Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Namı Değer Cüzzamlı. Bugün sabah Instagram short'u kaydırıyorum. Muhammed Light'ı gördüm. Bu desteği oynuyordu. Bu deste bayağı da yıllanmış bir deste galiba. Ya bir iki saattir oynuyorum. Öyle böyle maçlar çıkmıyor. Yani Clash Royale, Clash Royale oğlu böyle maçlar yok. Hep böyle on can, yirmi can, böyle tansiyon çok yüksek. Çok sıkıntılı maçlar. Hem de keyif de alıyorum, yalan söylemeyeyim. Hem belki beğenirsiniz, siz de oynayabilirsiniz. Lafı uzatmadan hemen ilk maçımıza geçelim bakalım. Şimdi ilk yedi yedi geldi. Zaten yedi de yedi demek, yedi de yedi demek. Neyse, çok boş muhabbet yapmayalım da. Şimdi taktikleri gösteriyorum abi. Ya çok da bir taktik yok da. Ne bu? Hmm. Önemli olan burada fişekçiyi korumak. Fişekçiyi koruyabilirsek tamam, bu okunu attı, okunu kullandı. Çok güzel. Şimdi ufaktan bir madenciyle vuralım. Bunu beklersek yarım saat olacak çünkü. Ne vursak kârdır bize. Tamam, o çok sıkıntı yok. Şuradan bir yarasalar. Güzeldir. Şöyle bir tamam. O bomba kulesi. Çok on numara bir şey oldu be. on numara bir şey oldu be. Tamam. Sen yarasalar nereden gidecek? Buradan gide yollayalım bakalım şunları. Fişekçi sendeyiz. Fişekçi be. Yapma be gülüm. O vuracak, ona yapacak bir şeyimiz yok da. O da çok vuruyor be. Şimdi sadece buna bir tomruk atalım. Ardından şöyle bir iskelet atalım. Burayı çok hasar yedik ya. Vallahi billahi çok hasar yedik. Duvar yıkıcılar. Hmm. Tamam, ben de bunu deneyeyim bakayım. Şu taktik çok önemli. Bu anı çok yapıyorlar. Hep yiyordum ben bunları. Tamam ha, kuledeyiz, kuledeyiz, kuledeyiz. Alın oraya. Tamam, al oraya. Tamam, birkaç tane vuralım arkadaşlar. Lay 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 lay. Bu muhafız oynuyor, bu sıkıntı. Okunu kullandırdık. Bir fişekçiyi arkadan bir salalım bakalım. Argı... Hmm. Tamam, alev top attı en azından. Tam bomba kulemiz var. Şöyle yarasaları da ikiye bölelim. Tam madencimi şu an savunmada kullanmam lazım. Tamam, şurayı buzruğu. Yani bence güzel oynuyorduk lan. Tamam. Bir duvar yıkıcılarla vuralım bakalım. Vurabileceğiz mi? Vurmanız lazım bak. Tamam. Çok güzel. Nice. Tamam, bir tane sıktınız ya, o bana yeter. Yani şöyle buzruğu da bırakalım. İlk onu gör. Tamam. De. Ah, patlatalım. Ne var ne yok patlatıyoruz. Yani çok iksir harcadı şu anda. Şu fişekçiyi bir koruyalım. Madencike. Tamam, bir fişekçim daha dönecek.
Tamam. Şöyle bir tomruk da atalım. Güzeliz lan. Haydi kızıma. Haydi. Fişekçi sendeyiz fişekçi. Fişekçi bir tane sokman lazım. Yani bir tane soktun da. Oho! Seven Seven'ı çok güzel bir şekilde tokatladık. Oğlum bak işte maç bu be kardeşim. Maç bu be. Şöyle bir gülelim. Gülelim gülelim. Tamam. Şöyle bıçaklayalım arkadaşı. Ulan ne bu böyle ya? Clash Royale oynadığımı hissediyorum iliklerime kadar. Böyle bir şey yok. Hemen diğer maçımıza geçelim bakalım. İkinci maçımızı da bulduk. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Ya maçlar bu yani. Bu büyük ihtimal metada değildir şu anda. Bunu oynayabiliriz. As. X A mı? X A çok sıkıntı. X A çok sıkıntı. Bunu bilmiyorum ne yapacağız. Şuna bir tomruk atalım sadece. Kuleye vuruyor mu? Vurmuyorsun. Tamam, arkadan bir... Oo, fişekçi vuruyor lan. Şuna oyalayalım bakalım. Oyalayamadık da neyse. Bu valla şey oynuyor bu. Ne bu? X A oynuyor. Ya birazcık vurmamız lazım da. Kuleye kuleye yavrum kuleye. Ah. O X'e dikecek de beni bekliyor. Şuna sadece bir tomruk atalım. Vallahi bekliyor. Onu şey yapamam. Patlatın oraya. Tamam, indir orayı, tamam. Oh, madenci de tanklıyor. Tamam, bir çok güzel hasar veririz oradan. Hmm, güzel. Güzel de yakalanmayalım. Bir dahaki evrimli okçu. Bunda ne vardı? Bunda tomruk vardı lan. Bunda şey yoktu. Yani ok yoktu benim bildiğim. Bir buzruğu yollayalım. Bir yarasalar. Yani bir bomba kulesi X'yi kurmasın. Hem de ben fişekçimi de döndüreyim. Alev topuna mı dönüyor? Ah. Ben de bir döneyim bakayım. Birazcık vuralım. Tamam. Yani. İdare eder. Şöyle bunu koruyabilir miyiz? Tamam, onu bir koruduk, güzel. Şöyle değişik bir tarafa atalım şunu. Yani bu alevle vurmaya çalışıyor da. Biz de böyle vururuz da bu maç çok kritik. Hocam ne oluyor be? Hocam ne oluyor be? Patlatın onları, tamam. Bizim fişekçi ölmedi. Bir gidelim bakalım. Fişekçi biraz oraya. Fişekçi biraz oraya. Fişekçi biraz oraya.
Hadi. Bir fişekçi daha. Tamam, bir duvar yıkıcısı alalım. Tamam. Alev topunu çıkardı. Ben bir madenci ke. Ha. Birkaç vuruş istiyorum ama. Vallahi birkaç vuruş güzeldi aslında. Hmm. Tamam, biz bir gidelim. Ama ilk burayı almam lazım. Orayı da vuralım. Kuleye vuruyoruz mu kuleye? Kuleye vuralım. Şöyle bir madenci daha. Şöyle bir yarasa. Hadi. Fişekçi vur lan. Oğlum. Fişekçi vurup bitirmen lazım. Bomba kulesi. Bir madenciyi ters tarafa. Oho! Ağla ağla. Çok güzel. Antiydi. Anti değil. Kaç taraf antiydi bence. Oğlum çok felaket maçlar lan bunlar. Şöyle bir emoji atalım bakalım. Dayı ağladı. Dayı ağladıysa doğru yoldayız. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen diğer maçımıza geçelim bakalım. Pat pat geldi, pat pat. Sabah ben Muhammed Light'tan izledim de artık da o benden izleyebilir yani. Nasıl taktikleri öğrensin benden. Çok kıllatmasın. Şimdi madenciyle bir tık vuralım. Şuraya bir tomruk atacağım sadece. Hmm. Bomba kulesi. Çok şarjlanmasın, o da bizim sinirlerimizi bozmasın. Şimdi ilk maçlarda video izlediğimde yani iksir üzerime Pekka geliyor. Bütün iksirimi oradan salıyordum. üç taç yiyorduk. Öyle kötü oluyordu da. Şimdi madenciyi de sağlam bir bakalım. Yani. Pekka'sı da var dayının ha. O buzcuya hiçbir şey yapmayacağım. Şöyle bir şunu atalım sadece. Pekka sakın vurma, benim canımı sıkma orada. Sen ne oynuyorsun lan? Zehirim var, mehirim var. Oho, biz gerideymişiz lan. Şöyle bir tomruk. Bir duvar yıkıcı atalım ya. Benim acilen öne geçmem lazım. Ama bu bu bizi bozuyor ya. Şu hiç tahmin edemeyeceği yere atacağım. Vurdurma sakın ona. Tamam. Ya bu yarasa çok boka gitti de. Bir tane vurman lazım hocam.
Fişekçi hadi. Amına koyduğumun evladı, niye vurmuyorsun ya? Kör gözünü. Yani bir gitmemiz lazım. Şöyle bir bombacı. Hocam bilmiyorum ne olacak. Tomruk. Oh tamam. Yani kurtardık gibi de çok da şey değil. Hayır. Hayır amına koydum. Amına kodumu. O Pekka nasıl vurdu ya? Şöyle koruyalım onu. Tamam gidelim. Şöyle buzru. Yani. Zehir atıyor da çok korktu. Bir tane daha sokun. Tamam. Şöyle yarasa. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Patlat. Oo! Oh my god. Pat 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 pat. Oğlum bir an derin Pekka vururken çok sıkıntıya girdik de. Neyse. Hallettik üçte üç. Oğlum bayağı iyi lan. Hemen diğer maça geç. Oğlum bu arada maçlar çok stresli geçiyor. Ya Mega Şövalye oynamak var abi, ne uğraşıyorsun? Arkadan Mega atacaksın, sonra Prens atacaksın. Geçeceksin dalga. Gene mi X'e geldi? <sighs> Bir madenciyle ufaktan vuralım da. Allah'tan vuralım da. Bir tane daha vur lan. Yani. Bence gereksiz bir şeydi. Benim madencim nerede? Yarım saattir dönmüyor. Bir tane vur. Vur artık be. Koruyalım şunu da.
Fişekçi sendeyiz fişekçi. Tamam. Bir bomba kulesi koyalım ya. Güzel lan. Şu fişekçiyi yeme demem. Oo, roket mi atıyorsun? Rokete dönecekmiş. Tamam, dönsün. Bir dahaki roket attığında ama içinden geçerim. Hadi birazcık vur. Bir de vuralım. Şu an bin üç yüze bin üç yüz. Yani dayı vuramıyor da. Şimdi çok kritik. Böyle boşa falan bir şey koyamam. Onun amcıklıyor. Roket atma derdinde de biz ona roket attırmayız kardeş. Bir de buradan yeniliyormuşuz. Vur biraz daha. Tamam. Yani güzel gibi. Çok da güzel değil hocam. Ah. Ne niye böyle oldu lan? Vurma artık. Oh. Lavuk yakaladı. beşte bitiyor mu? Salsa gir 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 gir. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Şöyle madenci daha bir rokete bitiyor. Roket attırmamam lazım. Vay ananı avradını sikeyim ya. Burada bir yerde hata yaptım da nerede hata yaptım anlayamadım ya. Of of. Zaten ilk X'in yendiğimizde şeydi. Yani bunlar roket olması bizi bozdu. Normalde bunlar roketle oynamıyor. Alev toplu falan oynuyor da. O da büyüye döndürmememiz lazım ya. Çok da güzel oynamıştık be dayıcım. Neyse diğer maçımıza geçelim bakalım. Kaltor geldi. Deminki maçta aklımda kalan büyük büyü yok da büyük büyüye de çok gerek de. Yani yendiklerimizi sayalım. He, hepsini de yenemeyeceğiz ya amına koyayım zaten. Tamam, onu kullandı. Ben bir duvar ikileri salayım.
Ne oluyor? Fişekçi ölme. Fişekçi ölme lan. Ölme lan. Amına koydum, ne oluyor? Kaltor. Çok kasma kendini Kaltor. Fişeki bir tane vur. Ya zaten oraya çok vurması önemli değil de. Yani. Bilmiyorum. Dolsun bir şöyle bir taktik yapacağım da. İksiri full zaten. Tamam. Yani. Buradan bir duvar yıkıcı salalım. Bir bomba kulesi akar. Atıcı nereye anan? Bomba kulesi koyduk oğlum oraya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Boşuna mı koyduk biz bomba kulesini? Hadi vur lan. Şöyle bir atalım bakalım. Güzel gidiyoruz ha. Hadi. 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 Vur bir tane fişekçi. Vur artık be. Vur be kardeşim. Aha aldık vallahi aldık. Vallahi aldık. Şöyle yarasa marasa hepsini atıyoruz. Şöyle bir tomruk da atıyoruz. Anan amaymış ya. Uf. Çok güzel almıştık da. Şöyle fişekçi de salalım. Şöyle bir tomruk da atalım. Bir şey atacak oraya. Öldür onu. Abi bu maçı vermememiz lazım ya.
Haydi. Da! Ulan Kaltor. Yapma böyle şeyler be kardeşim. Ayıp sana kardeş. Biraz fazla bağırdık da neyse. Bunu da tokatladık, güzel. Artık son maçı ufaktan geçelim. Son maça geçelim kardeş. Evet, artık son maçımızdayız. Ne bu? Adı ne bunun? Şöyle bir psikolojik üstünlüğü ele alalım bakalım. Armageddon'muş. Armageddon. Bu savaş zaten yakında. Bu savaşı herkes yapacak. Birkaç tane daha vurun. Yani güzel. Allah belasını vermesin. Öldürün onu. Tamam. Çok güzel savunduk bebeğim. Tamamdır. Bir gidelim. on numara savunma. Muhammed Light izleyin kardeşim buraları. Çok güzel. Tamam. Yani sen ondan vuracaksın. Güzel. Ben de şöyle bir gideyim bakayım. Sen alev vuracaksan. Hepsini alma be. Bir tanesi olsa da olur. Ya güzel bir hasar veriyor. Yani güzel. Şöyle bir Nirvana'ya bir çıkalım bakalım. Tam bu duvar ikisini tutturamıyor ya. Bunu bir şey yapalım. Fişekçi de yedirebilirim. Duruma bağlı. Bu sefer yemedi. Bir buzruyla ufaktan vuralım. Ya yüz elli falan vuruyor galiba bu dayı. Gidelim gidelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi bravo. Şöyle bravo diyelim. Bravo diyelim. Alev topunu nasıl kaçırıyorsun? Gözünün önünde be kardeşim. <laughs> Ah be. Şöyle bir taktiksel bir şeyler. Artı bir tomruk. Bir tane daha. Tamam. Şöyle bir duvar yıkıcısı. Tamam. Bir buz ruhumuz. Taze taze. Şöyle iskeletlerimiz. Hani şey diyor ya, İzmir'de birisi vardı. Yok diyor malzemeyi seç diyor. Çıtır çıtır her gün temizlik yapıyoruz. Paptak mı öyle bir şey. Onun gibi yani. Neyse reklam yapmayalım abi. Oo fişekçime bak be kardeşim. Şöyle bir tomruk da atalım önünden. Ulan keyiflendik lan. Sen nereye geliyorsun? Şöyle oho hocam. Hocam ne oluyor, sakin. Kuleyi de vurmak istemiyor artık. <laughs> Adam sinirlendi. Şöyle bir gidelim. Ardından bir fişekçi biz daha koyalım. Şöyle bir tomruk atalım. Ardından buzruğu sallıyorum abi. Hiç umurumda değil şu an. Tamam. Maçı da güzel bir şekilde bitirdik. Dümenden koyalım şunu da. Sen orayı alamazsın ki. Hadi saldım hadi. Hadi saldım, alabileceğim bakalım. Vurun bir tane daha. Aferin.
Evet arkadaşlar, Armageddon'la savaşımızı yaptık, kazandık. İlerleyen süreçlerde zaten Armageddon savaşını yapacak bütün dünya. Yani çok boş muhabbet yapmayalım da videomuz böyleydi arkadaşlar. Yeni bir deste denemiş olduk. Bence bayağı da keyifliydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya yorum da atabilirsiniz, sıkıntı yok. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.